Merhaba sevgili seyirciler. Bu haftaki durağımız Susurluk. Peki Susurluk'ta neredeyiz? Damak çatlatan lezzetli kuru fasulye ve pilavlarıyla meşhur kurucu Nevzat Bey'in yanındayız. Merhaba Nevzat Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz Nevzat Bey?
Ben Nevzat Karayel. Ee, Balıkesir Susurluk'ta lokanta işletmeciliği yapıyorum. Burada beni kuru fasulyeci Nevzat Usta olarak tanırlar. Böyle hizmet veriyoruz işte, kuru fasulye, pilav, cacık, etli çorbalarımız var. Müşterilerimizi bu şekilde ağırlıyoruz.
Peki Nevzat Bey, kaç yıldan beri bu sektördesiniz?
Bu sektörde yirmi dört yıl oldu.
yirmi dört yıldan beri kuru fasulye, pilav, cacık üzerine buralarda meşhursunuz.
Evet.
Nevzat Bey, bize mesleğe atılma nedeninizi biraz anlatabilir misiniz?
Bu mesleğe daha önce başka bir işletme çalıştırıyordum. Orada olumsuz şartlar oluştu. Ee, o canavliyle bu mesleğe girdim ama bu meslekte bunun en güzelini yapacağım diye girdim. Yani çok heyecanlı girdim. Sanırım biraz başardım.
Başarmışsınız ki müşterileriniz sizden çok memnunlar ve sanırım bayağı da bir aktif olarak çalışıyorsunuz. Evet. Yerinizi tam olarak alabilir miyiz? Nerede?
Yerimiz Balıkesir Susurluk e, ilçesinde. E, sanayi girişi, yola elli metre dükkanımız. Balıkesir Susurluk yoluna.
Peki sizden sonra bu mesleği devam ettirecek birisi var mı?
Herhalde damadım isterse o devam ettirecek.
Anlıyorum.
Bir de ufak oğlum var. Artık o da yavaş yavaş alıştıracağız onu da.
Evet. Peki Nevzat Bey, ben e, sizinle tanıştıktan sonra dikkatimi çok bariz bir şekilde bir şey çekti. Yüce Önderimiz, e, Gazimiz Mustafa Kemal Paşa'ya çok müthiş bir benzerliğiniz var. Benim dışımda da eminim ki müşterileriniz de sizi benzetiyorlardır. Bununla ilgili biraz sizden bilgi alsak.
Evet. Mustafa Kemal Atatürk'e benzemek çok güzel bir şey. Yani onun onuru yaşıyorum ben. He, mesela her gün fotoğraf çektiriyoruz müşterilerimizle. Bilhassa öğrenciler. İlla böyle annesini çekiliyor böyle yani illa Nevzat amcayla fotoğraf çekinelim. Atatürk amcayla fotoğraf çekinelim. Böyle.
Bu, bu tepkiler karşısında eminim siz de çok büyük bir gurur duyuyorsunuzdur.
Ben memnunum. Tabii gurur duyuyorum yani Mustafa Kemal Atatürk'e benzemek gurur duydurmaz mı insana? İnsan gurur duymaz mı yani?
Peki Nevzat Bey, bu saatten sonra Mustafa Kemal Atatürk'e bu benzerliğinizden dolayı herhangi bir sinema filmi veyahut da dizi film çekim için teklifte bulunurlarsa nasıl değerlendirirsiniz? Değerlendirmeyi düşünür müsünüz?
Tabii ki yani büyük bir zevkle yapmaya çalışırım.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim Nevzat Bey. Umarım yolunuz açık olur, şansınız bol olur. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.